Herkese tekrardan selamlar. Bugün Monster'ın RTX 4060 ve 4050 laptoplarını inceleyeceğiz. Her yıl bildiğiniz gibi zaten bunu yapıyoruz yani Monster'ın laptoplarını inceliyoruz. 12. nesil Intel işlemcileri olanı incelemiştik. 11. nesil incelemiştik. Şimdi sıra geldi 13. nesil Intel işlemcili laptoplarına. İlk modelimiz RTX 4050. Bu arada bu videoda herhangi bir şekilde cut falan olmayacak. Video kurgu konusunda şu an bir sıkıntı yaşıyorum. Yani o yüzden boşlukları kesememişsem videoda kusuruma bakmayın. Diğer videoda böyle olmayacak ama. Temel baz versiyon 30.000 lira arkadaşlar. 13.500 H'li bir versiyon RTX 4050. Şu bazı versiyona bir bakalım. Yani en ucuz RTX 4050 versiyon bu şu an. 13.500 H gibi yeni nesil bir işlemciyle geliyor. Kendisi gene 12 çekirdek 16 thread geliyor. Hibrit bir mimari var gene. Bunu da belirteyim. Bu arada Monster'ın bugün inceleyeceğimiz tüm laptoplarında max performans ekran kartı var. Yani wattı tepe seviye. En tepe, masa üstüne en yakın seviyede. Aynı zamanda Monster'ın da koyduğu Dynamic Boost 2.0 teknolojisi var bu laptopların hepsinde. Bu ne oluyor? Oyundayken işlemcinin gücünü ekran kartına veriyor. İşlemci performanslı uygulamalarda da ekran kartının gücünü işlemciye aktarıyor. Yani dengeleyici bir performans durumu söz konusu. Yani ihtiyacı olanı ihtiyacı olan kadar watt aktarımı yapabiliyor. Watt güç aktarımı yapabilen bir teknoloji. Bunu Monster koyuyor bu arada, Nvidia koymuyor. Kendisiyle video kurgu falan filan yaparsınız çok rahat. 4K'da 1440p 2K olsun çok rahat bir şekilde yaparsınız. Hiçbir sıkıntı yaşatmaz. RTX 4050 geliyor. 6 GB VRAM'e sahip fabrika çıkışı olarak, herhangi bir şekilde RAM'den VRAM aktarım falan filan yok. HP Victus'taki olay gibi bunda. Direkt fabrika çıkışı 6 GB VRAM olarak gelir zaten 4050'ler. 4050'ye baktığımız zaman DLSS 3.0 avantajı burada gözümüze çarpıyor. DLSS 2.0'dan yeri geldiğinde %30'a kadar daha fazla bir performans verebildiğini söyleyebilirim DLSS 3.0'ın. Aynı zamanda gene Nvidia'nın RTX serisinde kullanılan Reflex, Broadcast gibi özelliklerini de bu ekran kartlarında kullanabilirsiniz. Şu DB yazan Dynamic Boost dediğim daha demin anlattığım teknoloji. 1080p 144 Hz yani yeterli olduğunu düşünüyorum ben panel olarak şahsen. Çünkü zaten 144 FPS üzerine çoğu oyunda çıkamayacağınız AAA oyunlarda. Hani bazen de evet çıkabilirsiniz belki eski AAA, GTA 5 gibi oyunlarda, fakat yeni AAA oyunların hiçbirinde çıkamazsınız. CSGO Valorant'ta da 200-300 FPS çok rahatlıkla görebileceğiniz için 144 Hz bir panel ideal. Fakat ben şahsen 1440p bir panel çözünürlüğünün olması isterdim. Yani 2K bir panel çözünürlüğü olsa bence biraz daha iyi olurmuş. Baktığımız zaman Samsung'un gene PCI 4.0 M.2 SSD'sini kullanıyor. PCI Express 4.0'a sahip. 16 GB çift kanal çalışan RAM kullanılıyor. Çift kanalın buradaki avantajı online ve rekabetçi oyunlarda daha fazla FPS almanız. Yani tek artısı bu olduğunu söyleyebilirim.
Onun haricinde gene ömür boyu garanti falan filan var. Bakın burada Call of Duty Warzone gibi aslında AAA bir online rekabetçi oyunda aldığı FPS'leri göstermiş. Bakın 100 FPS üzerinden çıkabilir böyle bir AAA rekabetçi oyunda. Yani CSGO gibi oyunlarda 300 FPS üzerinden çok rahat çıkar. Yani daha değinmeye gerek yok. Bunlar da genel olarak plastik ve alüminyum bir alaşım kullanılıyor genel olarak. Plastik, alüminyum, metal arası bir şey kullanılıyor. Yani kasa genel olarak Tulpar'da da plastik. Ha bu arada Abra modeli hariç %99,9 tüm Tulpar modellerinde MUX switch'inde bulunduğunu söyleyebilirim. Bu içindeki dahili Intel'in grafik yongasını kapatıp laptopu Nvidia yongadan başlatmayı sağlıyor. Yani bir nevi masaüstü performansına çok çok daha yakın bir sonuç doğurduğunu söyleyebilirim MUX switch'inde. Şimdi diğer laptoplara bakalım. En temel versiyonu dediğim gibi 30 bin liradan başlıyor. Bu arada RTX 4050 laptop, yani fiyat olarak biraz sıkıntı ama şöyle bir şey de göz ardı edemeyiz kesinlikle. Monster tam güçte laptoplar sunuyor her zamanki gibi. Bir de 13. nesil Intel işlemci var. 12. nesil Intel işlemci RTX 4050 laptopları HP ve Acer tarafında biraz daha böyle 4-5 bin gibi biraz daha bantlara ucuz bulabilirsiniz ama onlar da dediğim gibi ne 13. nesil var ne de tam güçte bir 4050 var. Ha tabii ki onların içindeki ekran kartları da oyun oynamaya uygun. Fakat burada hem tam güç hem de yeni nesil 13. nesil Intel işlemci kullanması bu modellerin fiyatlarını biraz pahalı yapmış ki aslında seleflerine kıyasla aynı donanımı bulunduran bir laptop bulsak büyük ihtimal Monster'dan çok daha pahalı olduğu için burada Monster'ın aslında hem işlemci hem de ekran kartı gücüne baktığımız zaman fiyat performans olduğunu ben rahatlıkla söyleyebilirim yani. Herhangi bir sıkıntı yok o konuda. Baktığımız zaman gene 1080p 17.3 inç yanındaki laptop ve 14.5. 20.3'e baktığımızda gene aynı 4050, 4050, 4050. Yani çok bir şey değişmiyor arkadaşlar. 1 TB SSD değişiyor. Bazen de 512 vardı. Mesela üsttekinde ilk en ucuzunda 512 GB SSD vardı. 32 GB RAM konfigürasyonlu modelleri var. Yani bunlara çok bakmaya gerek yok. Bu arada 32 GB RAM 1 TB M.2 SSD yükseltmeli, gayet güzel duruyor. İsteyen alabilir. Onun haricinde bir de i7'li bir modele bakalım şuradan bir. i7'nin giriş modeli de 33.000 lira. Hemen bakalım buna da bir. Bunda da arkadaşlar 18 pardon 14 çekirdek 20 thread kullanılıyor 13700H'ta da. Gene 4K video kurguyu falan filan 13. nesil i7 işlemcilerle çok rahat yapabilirsiniz. Gene 4050 max performansı olan, yani aynısını kullanıyor. Herhangi bir şekilde SSD ve RAM olarak da bir değişiklik yok. Sadece işlemcisi biraz daha iyi. Diğeri 12 çekirdek 16 threadken bu 14 çekirdek 20 thread. Bu arada Intel'in hem 12. hem de 13. nesil Intel işlemcilerinden hem performans hem de efficiency, yani efficiency mi diyor? Ne diyorum? Öyle bir şey deniyor. Yani güç verimliliği ve performans çekirdeklerinin bir arada bulunduğunu söyleyebilirim. Ryzen hala buna çok adapte olamadı arkadaşlar. Bu arada Monster'ın soğutması da sağlamdır. Yani eskisi gibi. Ha tabii ki hala Cleo ve Tongfang arasında birçok modelini yaptırıyor. Beyaz kasalarda MSI yapıyor Monster'da. Bu da dipnot bilgi olarak kalsın. Fakat o kadar kötü soğutmaya sahip değil ve hepsinin kendi yazılımları da var. Yani Monster Control Center üzerinden bugün aldığınız bir Monster Notebook'u çok rahat bir şekilde oradan fan profillerini yapabilirsiniz. İşlemciyi ayarlayabilirsiniz. Hatta ekran kartına Ekran kartını overclock bile yapabilirsiniz yani. Böyle bir şey sunuyor bu arada Monster. Bakabilirsiniz isterseniz Monster Control Center'dan. Dediğim gibi Tulpar modellerde MUX Switch var. Abra modellerde ama yok. Yani şunlarda arkadaşlar MUX Switch yok. Abra modellerin neredeyse hiçbirinde zaten MUX Switch yok yani, bunu söyleyeyim. Hani Abra RTX 3050'de de yoktu. Büyük bir ihtimal bunlarda da yoktur. Değinmemişler hiçbir yerden MUX Switch ama ben öyle biliyorum. Abra modellerde MUX Switch yok diye biliyorum. Bunlar da Abra model 4060'larda Tulpar'a geçiyor bu arada. 4050'lerin hepsi Abra. Ya çok da gerekli bir şey değil zaten. Max performans ekran kartı kullandığı için MUX Switch cidden gereklilik diyemem yani. Baktığımız zaman 4060'lar bakın buradan başlıyor. En ucuz 4060'a bakalım. 38.500 lira. Hemen bakalım, şöyle sepete ekle dedik. Yanlış yeri açacak büyük bir ihtimal ama yok, açmadı, güzel. Bakalım bir. 13500 HX kullanıyor. Ben 13. nesil Intel işlemci değerlendirme rehberimde bu işlemcilerin hepsine değindim, HX'e falan. Onu da linkini açıklamalar kısmına koyarım merak edenler için. Arkadaşlar, HX aslında normal versiyonun saat hızı arttırılmış olarak düşünebilirsiniz biraz daha. Taban saat hızı arttırılmış olarak düşünebilirsiniz. Yani şöyle bir işlemci 4.7 GHz'e çıkıyorsa bu HX'lerde 5 GHz'e kadar dokunabiliyor. Aralarında hiçbir fark yok aslında yani. Çünkü şöyle söyleyeyim. Laptoplardaki zaten soğutma oranı belli olduğu için sen buna 5 GHz yazsan da 5 GHz dokunmayı bırak arkadaşlar, 4.9 GHz'e bile dokunamıyor işlemci. Çok zor oluyor soğutma yüzünden. Yani ultra süper bir soğutma yapacaksın ki Monster'da da ultra süper bir soğutman olmadığı aşikar zaten. Eğer öyle bir soğutma yapabilirsen bu tavan olarak adlandırdığımız tavan saat hızı veya sizin tabirinizle gigahertz'lere çıkabilir. Yani bu onu sağlıyor aslında ama soğutma iyi olmadıktan sonra he 5 GHz he 6 GHz olsun çok bir şey fark etmiyor. Yani zaten onlara masa üstünde bile sıvı nitrojenle overclock yaparak anca çıkabiliyorsunuz. Yani tek fark 4060 olması ve MUX switch var. Tabii ki gene Dynamic Boost var ve gene 4060'ın Max P'sini kullanıyor dediğim gibi. Bu arada belki ilerleyen zamanlarda 150 wattlık 3060'lar, 3060 diyorum, 4060'larda piyasaya çıkabilir. O zaman buna max performans diyemeyiz ama dediğim gibi watt değerleri cidden çok iyi. Hem de Abra modellerine göre Tulpar modeller çok daha sağlam. Hani alüminyum ve metal kullanılıyor arkadaşlar cidden bunlarda. Burada göstermiş ne kadar watt o kadar performans demiş. Soğutması da iyi Tulpar modellerin. Gene DLSS 3.0 falan kullanabiliyorsunuz. Onda hiçbir sıkıntı yok. Gene 1080p Full HD bir ekran var. Bu arada 12'ye kadar da galiba vade farksız taksit veriyor. Bu da güzel olduğunu söyleyebilirim. Bakın burada DDR5 teknolojisine değinilmiş. Efektif soğutma. Bu arada Monster'ın benzer modellerinde bu fiyata alacağınız Asus'larda 3 fan bulunur. Bunu da bilginiz olsun yani. Anakartta da bir soğutma fanı olur yani. Ama Monster'da hala öyle bir şey yok galiba. Hala bu fiyatlara bile çift fan kullanıyorlar. Bakın yazmışlar burada.
Ondan sonra aşağı inip bakıyoruz. Çok da bir şey yok yani. Wi-Fi 6'dan Abra modellerinde de var. Bakın burada Monster Control Center'dan bahsetmiş. Yani dediğim gibi güzel modeller alınıp değerlendirebilecek güzel modeller. Hani video kurgunuzu da yaptırır size zaten. Render falan hak getire zaten. Hepsini yaptırır bu tip şeyler. Ömür boyu bakım garantisi en ucuz laptopunda da var zaten. Bu arada DDR5'e de bir değinelim. Hani DDR5'in de giriş seviyesi kullanıyor. Normalde DDR5 RAM'ler 6000 MHz üzerine çıkabilirken masaüstü tarafında burada giriş seviyesi bir DDR5 kullanılmış. DDR5 hakkında sadece özel bir video çekilebilir aslında. Çünkü çoğu program hala DDR4 optimizasyonlu olduğu için DDR4 ile DDR5 arasında çok fark yok programlar arasında. Çünkü bugün her program hala DDR4 optimizasyona daha da öncelik veriyor. Şu gibi düşünmeyin de DDR5 çıktı şu an birçok laptopa belki entegre edildi fakat DDR3 muamelesini DDR4'ün görmesi için daha uzun zaman gerekecek. Yani DDR4 bir laptop alırsanız da hiçbir sıkıntı yaşamazsınız 5-6 sene boyunca. Yani zaten daha DDR5 masaüstü tarafındaki ekran, masaüstü tarafındaki anakartlarla çok pahalı gelen bir teknoloji. Hani DDR5 bir anakart almak isteseniz 3000-4000 lirayı çok rahat gözden çıkarmanız lazım B serisi bir DDR5 anakart almak isteseniz. O yüzden dediğim gibi yani DDR5 daha yeni yeni oturmaya başladı masaüstü tarafında ama laptop tarafına artık entegre oldu. Fakat bu DDR4'ü DDR3 kadar değersiz kılmayacak daha. Dediğim gibi uzun süreler boyunca 5-6 sene boyunca DDR4 laptopları kullanmaya devam edebilirsiniz. Onun haricinde biraz da hep 1080p ekran koymuş. Yani biraz artık 2K koymaları lazım bence. Çünkü bakın en ucuz 38.500 liralık en ucuz 4060 laptopunda da 1080p koymuş. Artık 4050'leri geçelim bir, yani 4050 farklı konfigürasyonlarla bir arada geliyor. 4060 ve evet bu kadar. Sizlerle birlikte ben de videoda ilk defa baktım. Hani özelliklerini biliyordum sadece. Yani bu kadar laptop varmış ama hiçbirinde 2K ekran yok. İlerleyen zamanlarda büyük bir ihtimal 2K ekran versiyonlarında geliştirirler. Şimdi Abra ile Tulpar arasındaki fark dediğim gibi yani MUX switch farkı var, kasa farkı var, işçilik farkı var temel olarak. Ha bir de laptoptan laptop değişmekle birlikte DDR4 farkı var arkadaşlar. Ha, her Tulpar modelde DDR5 kullanmıyor bu arada. İçlerinden DDR4 kullananı illaki vardır. Hatta göstereyim. Şurada bir tane olması lazım bakın. Abra mesela DDR4 kullanıyor ama Tulpar'ların hepsi DDR5 kullanmıyor. Bakalım bakalım bakalım. Ha, bakın mesela Tulpar model DDR4 RAM kullanıyor. Bakın gördüğünüz gibi 3200 MHz. Ama Abra'larda da DDR5 RAM kullanan model görmedim ben şu ana kadar yeni modeller içerisinde. Zamanla eklenebilir onlar da. Bakın Abra modelleri bunlar. DDR4, DDR4, DDR4. Hepsi DDR4 diye gidiyor yani. DDR5'e Tulpar'la geçtiğini söyleyebiliriz Monster'ın. Bakın bakıyorum şu an. Hiç de yok yani. Ha bakın bir tane var. O da Tulpar'mış. Şuna baktım. Şu 35.000 liraya baktım. O da Tulpar'mış.
Yani dediğim gibi bu modelde bakalım bu arada. Bu model biraz daha ucuzmuş. Bu da 4060 35.000 liraya. Gene 13.500 HX sunuyor. Bakalım 4060. Ha bu arada 4050 ile 4060 farkına da değineyim, videoyu bitireyim arkadaşlar. 4060 8 GB VRAM kullanır. Dolayısıyla bugün DaVinci Resolve gibi VRAM'in anasını ağlatan bir video kurgu programıyla çalışıyorsanız, yani VRAM'i çok yiyecek bir video kurgu programıyla çalışıyorsanız 8 GB VRAM burada iyi olur. Zaten günümüz oyunları 4 GB VRAM'i yavaş yavaş aşmaya başladılar. 6 GB'ı da 3-4 sene sonra çok rahatlıkla aşağı için uzun ömürlü olarak 8 GB VRAM'lik 4060 almanızda fayda var sizin. Tulpar modelleri bu arada bunu dediğim gibi sağlıyor. Onun haricinde FPS farkı da var. Evet, FPS farkı var ve 4060'ın şöyle güzel bir tarafı var. Laptop GPU'su, yani laptop ekran kartı olmasına rağmen siz 2K bir monitörle 4060'da ultra ayarlarda veya yüksek ayarlarda diyeyim DLSS açtığınız zaman 60 FPS performans elde edebilirsiniz. 4050'de de buna yakın bir performans elde edebilirsiniz 2K'da. Aynı zamanda yani dediğim gibi laptopun 1080p ekranına kalmak istemiyorsanız, 2K falan oyun oynamak istiyorsanız 4060 alabilirsiniz. 8 GB VRAM ile de buna çok uygun. Bu arada şunu da deneyeyim MUX Switch tarafına. Laptopun HDMI'ından herhangi bir şekilde monitör HDMI'ine, yani laptopun ekranını masa üstüne yansıttığınız zaman laptopun içindeki ekran kartından yansıtma işlemi gerçekleşiyor Monster'da. Yani bir nevi arkadaşlar bypass etmiş oluyorsunuz dahili GPU işlemciniz içindeki. Yani MUX Switch dolaylı olarak olmuş oluyor aslında. Yani MUX Switch olmayan bir Monster laptopu da siz monitöre veya televizyonunuza bağlayarak MUX Switch'lerle getirebilirsiniz. Çünkü ekranınıza sizin o televizyon veya monitör ekranınıza taktığınız HDMI kablosu laptopun içindeki ekran kartı çıkışından alıyor o HDMI. İşlemcinin içindeki grafik birimi çıkışından almıyor görüntüyü. Ekran kartından aldığı için bu sayede de MUX Switch'i bypass etmiş olabilirsiniz yani. Böyle bir şekilde de MUX Switch kullanılabilir aslında MUX Switch desteklenmeyen laptoplarda. Desteklenen laptoplarda da zaten Advanced BIOS'tan veya normal BIOS'ta varsa normal BIOS'tan MUX Switch'i açıp laptopu yeniden başlatıp kullanabilirsiniz. Herhangi bir şekilde monitöre veya televizyona bağlamanıza gerek yok. Yani isterseniz gene bağlayabilirsiniz. Onda herhangi bir şekilde sıkıntı yok. 4050 ile 4060 arasında dediğim gibi video kurgu açısından da fark var. CUDA açısından da fark var. Çok devasa devasa farklar yok ama VRAM açısından da biraz fark olduğu su götürmez bir gerçek hani. 4K render'ı 4060'da çok daha rahat yaparsınız DaVinci Resolve'de. Mesela VRAM hatası almazsınız. VRAM hatası alınca bildiğiniz gibi export duruyor yani. Kaç kez başıma geldi benim GT 520'de. Zaten GT 520 yeni DaVinci Resolve versiyonlarının hiçbirini desteklemiyor ama yani uzun süre götürür 4050'de alsanız 4060'da alsanız onu diyorum. Her neyse, videoyu çok fazla uzatmayacağım. Aklınıza takılan soru varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben bu sayfanın linkini açıklamalar kısmına koyacağım. 13. Nesil Intel işlemci değerlendirme rehberinin de videosunu açıklamalar kısmına koyacağım. Onu da çekmiştim. HX işlemciyi falan orada değiniyorum zaten hepsine. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.